Arkadaşlar öncelikle bisikletimizin her şeyini söküyoruz. Ben tabi bazı parçalarını sökemedim. Onlar kaldı, onları sökeceğim. Bisikletimiz şu an şöyle. Arkada lastikler var. Şurada 3 tane daha yapacağım bisikletler var proje olarak. İlk önce benim lastiğim küçük olduğu için tam oturuyor jant. Şöyle tam oturuyor. Ben kesip deneyeceğim. Hafiften bir başladık. Şöyle başladık hafiften. Ben yarılarda açarım arkadaşlar. Arkadaşlar yani şuralarda bir şey, yani çok küçüktü. Şurada çok küçük bir açıklık vardı. Kocaman açıklık haline getirdim. Daha şu kadar daha var yani. Şimdiden yoruldum. Umarım olur. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu kadar çok az bir şey kaldı. Onu da kapatacağım işte. Şöyle. Lan kopsana. Hı. Koptu. Haydi bismillah. İnşallah. Arkadaşlar ben bunu biraz zorlayacağım. Takınca gelirim. Arkadaşlar lastiğimi komple taktım. Bayağı uğraştım. Şuralar şöyle kaldı da. Oralara bir yöntem yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Bu ilk jantımızda arka tarafına da bisikletin arka jantını takacağım. Bir gündür uğraşıyorum, size göre bir saniye iki saniye. Çok yoruldum. Yani çok emek sarf ediyorum. Bunun karşılığını da alırsam çok sevinirim. Şurada yani bisiklet de var. Buradan da müziği açıp yapıyorum genelde. Çok yoruldum. Şimdi arka tarafına geçeceğim de jant bulamadım daha. Jantı bulup yapacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi diğer jantımızı da buldum ben. Ama buldum. Şöyle olacak. Güzel olmasını umuyorum. Daha bunu keseceğim. Kesince açarım. Daha ön maşayı falan basacağım. Videosu gelecek. Arkadaşlar bayağı kestim. Şu kadar yer kaldı. Ben orayı da kesip geliyorum. Evet arkadaşlar komple kestik. Buraya da jant takacağız. Jantımızı alalım. Jantımızı da şöyle takacağız.
Çift taraflı olacak. Ben takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım. Öyle görüntüye sahip oldu. Günlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.